İyilik dizimizin yeni bölümünde ne yazık ki Neslihan için intikam savaşı başlamış olacak. Murat ve Damla'nın onu kandırmasını, onun kandırılmayacağı bir durum Kenan'a onları pişman edebilmektir. Her şeyi yapacaktır tabii ki de. Başta bundan pek kararı olmasa da ikisine olan kırgınlığı ve kızgınlığı Neslihan'ı uzun bir yolculuğa sürecektir. Murat ve Damla ikilisi ise Şahika'yı kendilerinden uzak tutabilmek için Damla'nın amcasına ne isterse verecekler. Tabii istedikleri hiçbir zaman bitmeyecektir. Damla Neslihan'ın üzerindeki oyuna devam ederken Neslihan'ın her şeyi bilmesinden habersiz kızı kullanmaya devam edecektir. Öte yandan Koray ve Neslihan'a gittikçe yakınlaşacaktır. Koray'ın Neslihan'a yakınlaşmaya Neslihan'a çok iyi gelecek ve Neslihan Koray'dan yardım isteyecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça